Melatonin, melatonin salgımızı artırıyor ve serotonin salgımızı artırıyor. Epifiz Plus. Bu da kulağımızın arkasına bir T L büyüklüğünde bir bant yapıştırıyoruz. Bu bir ay yetiyor arkadaşlar. İçinde otuz adet var. Böyle kulak arkasına yapıştırılan bir bant. Melatonin nedir? Uyku hormonudur. Serotonin nedir? Mutluluk hormonudur. Bizim günümüz yaşam koşullarında bu beyaz ışıklar, internet, Wi-Fi, telefon, e, radyo frekansları, baz istasyonları bizim melatonin ve serotonin salgımızı düşürüyor. Dolayısıyla çevrenize baktığınızda on kişinin altı yedi tanesi mutsuz, sinirli, agresif ve psikoloğa gidiyor, psikiyatriste gidiyor. kırk elli yıl önce insanlar bu melatonin, serotonin doğru salgıladığı için bir saygı vardı, bir sevgi vardı. İnsanlar daha anlayışlıydı. Ama maalesef şu an günümüz şartlarında bu beyaz ışık, radyo frekansları, internet, bunların hepsi bizim melatonin, serotonin salgımızı azalttı, düşürdü. Bu da bize uykusuzluk, sabah kalktığımızda yorgun, bitkin, sinirli, agresif ve, e, gibi bir sürü olumsuz yaşam koşullarından dolayı bir sürü olumsuzluk bize getirdi. Özellikle uyku problemi olanlar, vardiyalı çalışanlar, önceden vardiyalı çalışma sistemi de yoktu arkadaşlar. Şu an vardiyalı çalışma var. E, doktor, hemşire, fabrikada çalışanlar vardiyalı çalışıyor. Dolayısıyla melatoninin doğru salgılanması için, uyku hormonunun doğru salgılanması için akşam on on birde yatılıp sabah ezanında kalkmak gerekiyor ve, e, bu beyaz ışık, radyo frekansı, Wi-Fi bunların hiçbirinin olmaması gerekiyor. Köyde uyumuşsunuzdur. Köyde uyuduğunuzda mesela bu bahsettiğim şartlar daha iyi olduğu için üç dört saat uyusanız bile kendinizi daha dinç, daha iyi hissedersiniz. Sebebi melatoninin daha doğru salgılanmasıdır. Bu bantı biz kullandığımızda melatonin ve serotonin doğru salgıladığımız için özellikle, e, daha yorgunluk, e, uyku problemlerini ortadan kaldıran bir bant diyebiliriz. Bağışıklık sisteminizi ayrıca güçlendirir, e, ve antidepresan kullanan stresli insanlara da bu bantı öneriyoruz. Otizm, hiperaktivite gibi çocuklarda da ciddi faydaları var. E, bir şeyi de araştırmanızı istiyorum. Her şeyi ben anlatmayayım. Yazmanızı istiyorum Google'a. Görme özürler neden kanser olmaz yazın arkadaşlar. Görme özürler normal insanlara göre on yedi kat daha fazla melatonin salgılarlar. Melatonin salgısı vardır. Ve bu onların, e, melatonin hormonu aynı zamanda kanser hücrelerini yok eden bir hormondur. E, on, kanser hücrelerine karşı onları temizleyen bir hormondur. Bunun miktarının fazla olması sizi kanserden de uzaklaştırır. Kanser olmazsınız demiyorum ama kanserden uzaklaştırır. Nasıl sigara içerseniz kansere yakınlaşırsınız. Melatonin seviyenizi vücutta artırırsınız, kanserden de uzaklaşırsınız.